Merhabalar, bugün yeni aldığım Timemore değirmenin hem kutu açılışını yapacağız hem de bir ön bakış yapacağız bu değirmene. Böyle bir kutuyla geliyor. Ben Amazon'dan aldım. Modeli Timemore S üç. Böyle basit bir kutu gibi görünüyor. Şimdi açalım kutuyu. Bir taşıma kesesi çıkıyor içinden. Kılavuzlar var. Bir tane fırça çıkıyor. Değirmenin kolu ve değirmenin kendisi. Güzel paketlenmiş. Hiçbir hasar almadan geldi. Amazon yurt dışından almıştım. Değirmenimiz burada. Üstten ayar mekanizması var. Böyle harici şekilde ayarlanan bir değirmen. Ayar mekanizması şurada. Metal gövdeli, haznesi de metal. Şöyle tırtıklı bir yüzeyi var. Değirmenin kolu burada. Bu da metalden yapılmış. Topuzu biraz küçük gibi duruyor. Buraya şeyleri koymuşlar. Öğütüm aralıklarını, hangi öğütüm metodu hangi aralıkta oluyor yaklaşık olarak bunu söylüyor. Katlanan bir kol, böyle katlanıyor. Timemore'un patentli kol teknolojisi bu. Timemore'a özel bir şey. Kolu takalım. Kol bayağı sıkı bir şekilde geçiyor değirmeni. Şöyle görünüyor. Katlandığı zaman da böyle. Değirmenin hissiyatı oldukça güzel. Yani kaliteli bir hissi var. Tok duruyor. Şimdi şu fırçaya da bakalım. Kutuya böyle bir fırça koymaları iyi olmuş. Bu da güzel. Burada bir taşıma kesesi var. Fena değil. Kılavuzlar var. Bayağı detaylı değirmeni temizlemeyi ve kullanmayı anlatıyor. Değirmen gelmeden önce ben bunları P D F'ini indirip okumuştum zaten. Bunlarla şu an işimiz yok. Değirmene biraz daha yakından bakabiliriz. Üstten ayarlanan bir değirmen. E, harici ayarlama diyor Timemore buna. Türkçesi böyle sanırım. Harici ayarlama. Yani öğütüm aralıkları sıfırdan dokuza kadar gidiyor. Ama aradaki adımlar da var. sekiz ile dokuz arasında on adım var. Timemore her bir adımın on beş mikrona denk geldiğini söylemiş. Bu da aslında oldukça geniş bir öğütüm aralığı sunuyor. Merak ediyorum, ee, nasıl çalıştığını. Burada kutunun üzerinde de vurgulanmış bir ifade var. S iki C Burr. Bu değirmenin kesici bıçakları S iki C. Bunlar, ee, bilindik bıçaklar. Hani kahve meraklıları bu bıçakları biliyorlar. Kendini ispatlamış bıçaklar. Ben de merak ediyorum bakalım nasıl sonuç verecek. Bir de kullanıp göreceğiz. Değirmenin malzeme kalitesi güzel. Metal hissi güzel. Tırtıklı bir yüzeyi var. Kolun şu gövdeye çarpmaması için şuraya bir silikon parça koymuşlar. Şurasına. Güzel düşünülmüş. Silikon parça yine alt kısmında da var. Şurası silikon. Masada kaymıyor. Haznesini açalım. Bu da aynı çelikten üretilmiş bir hazne. Şöyle alt kısmına bakalım. Takması falan oldukça pratik, yani hızlı takılıyor. Şöyle birkaç turla kolayca takıp çıkartılabiliyor. Bir de iç haznesine bakalım, bıçaklarına. Hatta şöyle yapalım. Ben bu değirmenle bir öğütüm yapayım. Hem, e, öğütüm aralığını göstereyim. Homojen öğütüyor mu, nasıl öğütüyor ona bakalım. Ondan sonra da içine bakalım. Bıçaklarını söküp içeride neler var oraya bakalım. Evet, şimdi ben öğütüm yapıp geldim. Öğütümü beş buçuk, e, altı buçuk klikte yaptım. E, elimde bir blend bir çekirdek vardı. Bunu <laughs> harcamak istedim. Şimdi şöyle göstereyim. Net bir şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Öğütüm aralığı yani altı buçuk klikte böyle. Homojen diyebilirim. Hani oldukça iyi bir görüntü var aslında şu an. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Değirmenin içine bakacak olursak şurada bir, e, içini açmak için metal bir parça var. Bunu saat yönünün tersinde çevirerek açabiliyoruz. Şurayı da sıfıra getirelim.
Açtığımızda bu kilitleyen parça bu. Altında bir parça daha var. Evet, kesici bıçağımız burada. Buna bakacağız. Bir tane yay var. Bir de pul olması lazım. Kolu çıkartıyoruz. Pul da şurada. Evet. Yani toplam parçalar bunlar. dört beş parça bıçakla beraber. İç kısmı bu şekilde. Yukarıdan da bakalım. Şu kırmızı rulmanlar görünüyor. İçeride görüyorsunuzdur. Kırmızı rulmanların daha iyi olduğunu söylemiş Timemore. Yani kırmızı rulman olduklarını vurgulamış. Bir tanesi de burada. Bu buradan çıkmıyormuş. Üst kısımda kalıyor. İki tane de içeride var. Timemore bunun daha tutarlı ve homojen bir öğütüm yaptığını söylüyor. Onu zamanla göreceğim. Bakalım gerçekten öyle mi? Hani bu rulmanların aralıklarının az olduğunu belirtmişler. Bu parçalar gayet güzel. Hani e, C N C işçilikleri falan güzel işlenmişler. Bıçağa bakalım. Asıl yıldız burada. Şöyle bir bıçak yapısı var. Yukarıda daha iri dişler var. Aşağıda da daha sık küçük dişler var. Timemore bunun asiditeyi ve tatlılığı böyle dengeli bir şekilde ikisini beraber öne çıkarttığını söylemiş. Bıçağın sertliği elli sekiz H R C. Ondan sonra öğütümünü de tekrar göstereyim. Şöyle bir öğütüm aldım ben. Gayet tutarlı görünüyor şu anda. Ben değirmenle ilgili ilk izlenimlerim oldukça olumlu. E, malzeme kalitesi falan güzel. Üstten ayarlanması bana şu an kolay geldi. Benim için bir kolaylık. Şu an mevcut değirmenim Molant G elli. E, ondan bayağı bir üstün duruyor bu değirmen. Hem daha e, kaliteli bir metal. Hem üstten ayarlaması bir kolaylık.
Onun dışında e, kolu da güzel. Kol sadece değirmene takılıyken ve e, böyle açık pozisyondayken, katlı değilken değirmenin dengesini biraz bozuyor. Hani bu kolu evet boşuna katlanabilir yapmamışlar. Buradan böyle katlayıp kullanmak gerekiyor. Çok bir sorun değil. Bir de öğütüm yaparken şöyle değirmeni tutarken falan bazen bu ayar birkaç klik değişebiliyor. Ona bir dikkat etmek gerekiyor alışkanlıkla ilgili. Çünkü bazı değirmenlerde buradan alttan ayarlanıyor. Bundan yukarıdan ayarlanıyor. Öğütüm haznesi güzel. Bu da metal olması, metal olması iyi olmuş. Yani ilk izlenimlerim olumlu. Ee, bir demleme yaptım az önce Etiyopya çekirdeğinden. Ee, güzel oldu. Başarılı bir demlemeydi. Asitesi biraz ön plandaydı. Evet. Onu söyleyebilirim. Daha detaylı yorumlarımı daha objektif bir şekilde biraz daha kullandıktan sonra yapabilirim. Onları e, belki yeni bir video olarak eklerim. Belki bu videonun altına yazarım. Şimdilik ilk izlenimlerim olumlu. Değirmeni beğendim. Beklentimi karşıladı. Premium bir ürün aldığımı hissettim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.